Durmaz. Ismi. Yeni oyun diyelim. Ama bunu şey yapalım önce. Hadi. Hı. Spor salonunu satın al. Ne yapıyor bu böyle? Tipe bak. Nereden alıyoruz? Buradan. Olur. 5000 diyor. Tamam. Hadi bakalım. İsim. Rafu. Ne olur ismi? Bir spor salonumuz olsa. Evet, spor salonumuza isim.
Rafu GM.
Rafu GM.
Evet.
Hayır, böyle insanları çekmeli, anladın mı?
Kilo mu aldınız? Götünüz mü şişti?
İsim lan, tabela bu. Rafu.
Ha, reklam mı olur değil mi? Doğru.
Rafu sevenler olmaz. Sonra içeride başka bir şey yapmaya çalışırlar. Öyle değil. Böyle çeksin içine. Gelsin spor yapmak istesin. Rafu.
Noodle bu arada çok güzel bir şeymiş.
Evet. Rafu seveceğim. Hayır aşko, öyle olmaz.
Rafu seveceğim.
<laughs> Güzel oldu böyle ama. Rafu'yla fitliye doğru.
Neye doğru?
Fitliye doğru. Fıtlığa. Fitliye.
Fıttığa doğru.
Fıtlığa. Olmuyor kanka, iyi yok. GYMZELL. Bak oldu. GYMZELL.
Bir saniye ben geliyorum.
Rengini ne yapalım? Oo. Kırmızı acıktırır ama. Oo, mor da güzel oldu. Bakayım. Zeyzoş.
GYMZELL güzel oldu. Güzel oldu. Camdaki kağıtları temizleyeyim tabii. Şunu birazcık. Evet. Evet. Kağıtlarımızı da topluyoruz. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Kağıtlarımı temizliyorum. Spor salonundaki çöpleri olur. Tabii yani. Nereye bırakacağım? Üf, tek tek mi? Koşuyorum, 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 koşuyorum. Çöplerimi bırakıyorum. Alıyorum, alıyorum. Evet. Bu çöp. Bunlar da mı çöp ki? Bu da mı çöp? Kullanırdık belki bunu. Evet. Bir tane çöp kaldı. La çöp nerede? Bu mu çöp? Değil. Kanka. Aşkım çöp yok. Göremiyorum. Nerede bu? Bak bizim düdükler niye ses vermiyor?
Telefonla konuşuyorum. Zeynep yemekte, diğerlerini bilmiyorum.
Yaşıyorum.
Tamam.
Yaşıyorum.
Okey. Tamam.
Yukarı gözünü. Ne bilmem neler.
Zemindeki ayak izlerini temizle.
Zemin temizlemeyi de biraz öğretmeyelim bu yaştan sonra abla.
Kardeşim. Biz biliriz.
Kendine gel. 156 yaşında kadınsın, kendine gel.
Terbiyesiz.
Konuşuyorum.
Gözlerim, gözlerim, gözlerim. Bırak paspası. En az iki ekipman satın al.
Benim sana.
Lan ne yapıyorsun? Üye listesi çalışan al. Oo. Spor salonumda çalışmak ister misin Kaniska? Hı.
Yap abla. Sen bana yerleri temizletirsin.
Yerleri temizleyeceksin tabii.
Ya işte gördüğünüz değil mi?
Ay.
Bize verdiği değer.
2 yıl olmuş takip edeli. Ah lan.
Senin yine ayrılmış ya biz. Allah kahretsin 4 yıl oldu.
Hı.
4 yıldır.
Ne olmuş yani? Şimdi bir spor salonunda olmazsa olmaz koşu bandıdır.
Aynen öyle. Kardiyo.
Kardiyo. Peki kardiyosa Yağmur ne der?
Kardiyo ne biliyor musun? Bak. Gizem abla. Sen kardiyo ne biliyor musun?
Biliyorum.
Kardiyolog. Kardiyolog.
Çok iyi. Bir tane koşu bandı aldım. Bir tane
Bir tane bounty.
bir tane dur.
Bir tane biskut فراولة.
Cubun.
İki tane bounty. Bir tane biskut فراولة. Thank you.
Thank you. Tamam, iki tane aldım şimdilik. Soyunma odası. Na giyinme kabini. 4 giyinme kabini satın al diyor. O kadar param. 1, 2, 3, 4. Ekstralar sekmesinden çöp kovası. Tamam.
Olmazsa olmaz otomattır bu arada.
Dur kanka şunları alak. Otomat alacağız. Akuman, hoş geldin. Spor salonunda iki ekipman yerleştir. Ha, adam bana zaten diyormuş. Eşeğe anlatır gibi bana anlatıyor. Şimdi spor salonumuzun zemini falan filan bok püsür aslında şu anda.
Eşek geldin, eşek gidecek.
<laughs> Tamam. Ama şimdilik böyle koyacağız mecbur.
Arkadaşlar bana eşeği yeniden tanıtın demişsiniz.
Aptal.
Bakın bu eşek.
Tamam. İyi, bu da bir çikin gibi ama. Neyse. Bir tane de. Tamam.
Basket var abla.
Erkek soyunma odasına iki giyinme kabini yerleştir. Kadın, erkek.
Lan soyunma odası değil mi o? Giyinme kabini olur mu ya?
Soyunma odası.
Yetkililer.
Şuraya bir. Biraz mesafe bırakalım. Şuraya iki. Sonra bir de ekstralarda çöp kutusu. Onu da şimdilik şuraya bırakan Z. Kadın soyunma odası. Kadın iskolara. Arkadaki çekmece benim çekmecelerim mi? Çok iyidir. Bayılırım. Hep çekerim. Sabah öğle akşam çekerim.
Hep çeker misin peki?
Günde 3 öğün çekerim.
Ne tarafa doğru çekersin ablam peki?
<laughs> Önce sağa sonra sola.
<laughs> En sık tercih edilen yöntem zaten.
Abone. İlk üyelerinizi bekleyin. Renkleriyle ilgileniyorsun. Neden Fenerbahçelisin? Üye kaydı yapacağım. Anam. Aa, misafir müşteri geldi. Efendim hoş geldiniz. Kaydedeyim sizi. Efendim üyeliklerimiz 3 aşamadan oluşuyor. Amanda. Wagner.
Aman da aman.
Aman kimliği.
Standart istiyor standart.
Nereden biliyorsun? Standart.
Yazıyor ya.
Yazıyor evet. Olur standart.
Okumayı da unut.
Hadi bakalım hayırlı olsun. Azıcık koş, azıcık bisiklet.
Hayır zaten <laughs>
Bisik.
bisiklet gel.
<laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim abla. VIP'de ne vereceksin? Zaten bir bisiklet bir de şeyim koşu bandın var.
Ha,
Yani VIP üyelik alsan ne vereceksin kadına?
VIP üyelikte uf neler vereceğim.
Bir tane de oda spreyi. Hediye.
<laughs> Şimdi şunları falan mesela temizleyemiyormuş muyuz? Ekipman 20 bin dolarımız var. Bence ekipman alabiliriz. Ne diyorsun? Arka planda VIP olacak.
Al abla bak.
Evet doğru. Dur. Mağaza, ekipmanlar. Neyimiz vardı ki bizim? Bir tane koşu bandımız vardı. Şunu da alalım.
Sonra 3000'miş o. Bir tane mat alalım. Bir de bunu alalım. Tamam. Soyunma odasında o seviye 4 gerekiyor. Dekorasyon seviye 3 istiyor. Döşeme taşı. O bak bu çok güzelmiş. Boyasını değiştirelim ya. Bir spor salonu iç açmalı. Bundan evet içimiz açılmalı böyle.
Açmalı mı? Benim içim.
Mavi değil de beyaz mı yapsak?
Heh.
Bembeyaz olsa.
Beyaz, sarı olabilir bak. Sarı nasıl olur?
<clears throat> Abla hastane mi bu bembeyaz ya?
Tamam, ne yapacağız söyleyin. Pembe mi yapalım?
Sarı.
Selamlar, hoş
Renkli
Sarı bence.
geldin.
yapalım.
Hı.
Çift renk yapacaksın bak. Çift renk.
Ya sarı ya siyah.
Çift renk ne yapacağız?
Bilmiyorum, karar ver işte ona da abla. Kadın olarak karar.
Diyorum ya sarı ya.
Kadın.
<clears throat>
Kadın ne yapıyor? Kadın kokuyor. Hı.
Okay. Okay.
Hoş geldiniz. Hadi bakalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Hasim. Hasim. Standart üye. Tabii ki de. Buyurun. Buyurun efendim. Cim kokusu %25 oldu amına. Gideyim de pıs pıslayayım.
GM'in kokuyor abla senin, ben sana diyeyim. Ter kokuyor senin GM'in.
Benim GM'in hep kokuyor. Sağdan soldan kokuyor GM'in.
Hı.
Şeyi de temizle.
Ablanın üstüne sık, ablaya sık, abla. <laughs>
Abla şeyi de temizle. Giyindiği yeri temizle.
Temizleyeceğim. Efendim kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Dur şurayı temizleyeyim. Oo. Oo, hadi bakalım. Beyefendi çok pardon. Şurayı temizleyeyim de öyle geçin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben size yeni şeyler aldım.
Bak ablanın göt tencere gibi olmuş, daha gelmiş oraya spor yapacağım diye uğraşıyor.
Ama çok ayıp. Zaten bunun için gelmiyor mu insanlar?
Ya kadının götü tencere gibi olmuş ya.
Hayır da zaten bunun için gelmiyor mu?
Yok abicim, alakası yok. İnsanlar oraya manita yapmak için geliyor.
Aha. Arda'nın iç dünyası belli oldu.
Ya bırak bu işleri. Ananız. Ya suçum düştü ya. Mutlu musun?
Hı.
Zaten iki çubuğu bir arada tutamıyorum.
Aa, bana biriniz yardıma gelsin ya. Üf, batıyor burası sürekli.
Baba çatal yok mu?
Bak.
Amına koyduğum şey böyle yenilmiyor.
Ama oluyor mu böyle yani? Ha? Donumuzu falan bokumuzu püsürüğümüzü böyle atıp gidiyor.
Ben senin niye donunu görmek zorundayım? Aa, hoş geldiniz. Bir dakika. Geliyorum. Buyurun. Ay.
Kusura bakmayın donu attım.
Evet. Donattım. Merhabalar Leo. Düşük sınıf. Bakın ben size 6 aylık vereyim, standart vereyim. Düşük de çünkü ne yapıyor ki düşük? İyi hadi düşük ol, git hadi. Git defol.
Düşük olun.
İçeride 31 çekecek kesin.
<laughs>
Git pislik herif. Hadi. Naş. Jim'in kokusu değişti gene. Aman abi. Pis herif. Kokuyorsun. Kokuyorsun. Pislik. Pis herif.
En azından donunu bırakmıyor yerlere.
Evet. Niye bu hanım abla? Sen dişini yattı hanım. Hoş geldin. <laughs> Selamlar, hoş geldiniz. <gasps> Ama bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin yine ha? Söyle. Söyle.
Ekipmanlarımızı güzel bırakalım. Lütfen.
Ekip banneramızı.
Ekipmanlarımıza.
Ekip bannera dedin. Şimdi yap.
Lan bunlar kumda mı yapıyor bu sporu ya?
Fit, esmer, hafif kaslı var. Şimdi. Evet, gözlüğümüzü de taktığımıza göre. Hoş geldiniz. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Hanımefendi merhabalar. Maggie. Standart. Niye standart? Jim'in kokusu değişti gene. Biri sıçtı altına.
O kadar ağırlığın altına girmeyin dedik size ya.
Sizi kahretsin. Bak hanımefendi. Eşek değilseniz eğer bunun buraya bırakılmayacağı belli belli besbelli. Yani ben sizin boklu donlarınızı da toplamak zorunda değilim. Ben gym sahibiyim ya. Lütfen ya. Ben niye don topluyorum?
Gym sahipleri var ya, orada spor yapmasına gerek yok. Koşturup duruyor zaten amına koyayım. <laughs>
Aletler çünkü eski biraz. Yeni açtık daha biz. Tontişim ve tombişim.
Aletlerimiz ikinci el.
Ben de öyleyim aşko.
Değil mi ablacığım?
Evet bebeğim. Şimdi boya alalım. Aha, yeni insanlar geliyor. Efendim hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun. Aha vurdum lan adama. Gel lan buraya.
Hırsız o hırsız.
Amına koyduğum. Gel buraya. Kız. Kız. Nasıl ben bunu, ne yapacağım bunu? Niye önlem var?
Sopayla vur, sopayla vur.
Sopam yok. Gel buraya. Aa gitti işte.
Vallahi gitti.
Ne yaptı ki? Bir şey mi yaptı?
Amına koyayım, onunla da vurulmaz. Para vermedi.
GYMZELL. Beyefendi kusura bakmayın, beklettim.
Sırıkla.
Bekledim biraz. Standart oluyorsunuz hep. Hadi git. Ol. Defol. Cim bok götürü.
Sprey sprey sprey.
Korktun. Korktun git. Of leş oldu burası gene. Arkadaşlar biraz daha temiz bırakabilirsek. Paspasla bana adam dövdürtüyorlar. Bak tipe kılığa bak. Bir bak. Bak gari, bak gari, bak hareketlere bak. Ya senin her...
Arda senin tayfadan lan bu.
Uuu, ablam kokuyorsun.
Squatçı kanka benim. <laughs>
Pis karı.
O Adana Demir Fener maçı başlamış. Hemen izleyelim diyorum.
Merhabalar, merhabalar, standart olur. Hadi git. Yaptım seni yeni üye. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Gizem abla.
Sam.
Sen burayı bu ara iyi geliyor ya kaydı yapıyorsun ha.
Ne yapıyorsun?
Yeni yiyor kaydı iyi yapıyorsun.
Tabii. Üye kaydı bizim işimiz. Level 2'yiz şu an.
<laughs> Osuran çıksın.
Aha seviye 3 oldu. Yeni yer açıldı, vitamin var artık. Cimden işini satabilirsin. Tamam bebiş. Oo, hoş geldiniz. Kokuyorsun ablacığım. Buraya bir duş almamız lazım. Iy. Pis herif. Evet. Bak. Cinim geliyor şu an tepeme. Kokuyorsunuz beyefendi. Bu kıyafetleri böyle Bırakmayalım lütfen. Lütfen.
Lütfen hanımefendi osuran çıksın ya. Rica ediyorum.
Buyurun, hoş geldiniz. Hadi git.
Buyurun efendim.
Pis leş koktu içerisi. Çabuk. Şurayı açalım. Niye kırılmıyor? Olmadı amına. Ha.
Öbür tarafa da baksana abla. Bunların koku üstüne sinmiş artık.
Uy, Jim'in kirliliği pis oldu iyice. Bir dakika, bir şeyler falan almam lazım. Biz bu dükkanı kapatamıyoruz mu ya? 7/24 işleyecek mi böyle? Bak. Ne koymuşlar. Ne oldu? Bozulmuş.
Tamir aracını al şeyden. Envantere ekleme. Tamir aracını al menüden. Onunla tamir et.
Dur o zaman bunu bir koyayım. Abo sıra olmuş. Bizim hemen yardımcı. Olun hadi, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çabuk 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 gel, çabuk gel. Standart. Devam et. Bekleme yapma ticari. Kokuyorsun abicim. Pislik gibisin. Çok acil birine ihtiyacımız var. Çok acil. Çok acil gel. Tukan. Tukan. Gel. Şimdi AS.
Hatta bir tane daha alamıyor mu? Alamıyorum. Oo, müzik falan da açıyoruz. Güzel. Boyayı geç. Ekstralarda. 1, 2, bir tane daha koyayım. Soyunma odasına 4. seviye istiyor. 1, 2, 3, 4. Ekipman 1, 2. Ah. Oo, güzel şeyler gelmiş. Dur bakayım. Şimdilik bundan alalım. Duş alacağım. Daha şey alamıyorum şu an. Bak anasını bellemişler ortalığın. Bu Tukan nerede? Ne yapıyor Tukan? Kendi kendimize mi çalışacağız biz? Şimdi. Şunu da şimdilik böyle koyalım. Daha yerleşecek bunlar. Şimdilik koyuyorum. Bunların hepsi güzelce yerleşecek. Aha, Jim'in kirliliği. Güzel. Tamam. Soyunma odası. Tamam. Sıralardan çöp kovası. Gym kapanıyor. Nasıl kapanıyor? Öyle mi? Kapat bakalım. Nasıl kapatacağız? 7 ile 9 arası diyor. İnşaat, tamir. Tamam. Dur. Ve biz size çöp kovası biz koymadık mı ya? Çöp kovasını mı çaldınız? Ne yaptınız amına? Amino asidi basacağız. Dur. Kapat.
Yumurta yiyor musun yumurta sen?
Tabii.
<laughs>
Hadi.
Evim nerede? Ya eve gitmek istemiyorum. Bir sürü işimiz vardı bizim ya.
Tamam, yapabilirsin hala.
Eve git diyor bana.
Tamam, o illa git diyor, gitmene gerek yok. Yap işlerini öyle git.
Ama saat geçiyor. Neyse eve gidek bakak da. Amına yanlış geldik. Nereden gireceğim eve? Hı. Tamam. Tamam.